Herkese selamlar, ben Emre. Bugün sizlerle bütçe dostu modemleri inceleyeceğiz. Bu modemler VDSL ve artı ADSL modemlerdir. Bu ürünlerin teknik özelliklerine bakacağız, fiyatlarına bakacağız. Daha sonrasında sizler tabii ki istediğiniz ürünü tercih edeceksiniz. Ürünlerin fiyatlarını da sizlere net olarak göstereceğim. Toplam 4 farklı markanın ürünleri var ve toplam 5 adet modem listesi yaptım. Hemen listeye bakalım. Gördüğünüz gibi işte Tenda, Keenetic, TP-Link, Asus gibi markaların ürünleri bulunuyor ve hemen yan taraflarında da cihazların fiyatları yazıyor. Hemen şurada fazladan eklemişim, bunu silelim. Gördüğünüz gibi fiyatları da yazıyor. Öncelikle Tenda V300 model numaralı cihazdan başlayalım. Evet, öncelikle ürünü tanıyalım. Evet, ürün gördüğünüz gibi görseldeki ürün. Üründe toplam 4 adet Ethernet portu bulunuyor. Hepsi LAN portudur. Aynı zamanda bir adet USB portu var. VLAN ve WPS butonu var. On-off butonu, power girişi ve DSL girişi bulunuyor. Ürün 300 megabit kablosuz hıza kadar ulaşabilen bir ürün. Aynı zamanda hem ADSL hem de VDSL olarak kullanabilecek bir ürün. Ürünün buradan yine teknik özelliklerine bakalım daha detaylı olarak. Belirttiğim gibi bir portu da tabii ki hem LAN hem WAN portu oluyor. Yani cihazın dördüncü portu aynı zamanda WAN portudur. 2 adet 5 dBi anten bulunuyor cihazda gördüğünüz gibi. Kablosuz sinyal bakımından ev içerisinde yeterli olacaktır diye düşünüyorum sizler için. Sadece 2.4 frekansında çalışan bir ürün. Cihaz içerisinde wireless router mod, yani aslında cihazı aynı zamanda router olarak kullanabiliyorsunuz. Bunu belirtiyor. Yani bütün modemler zaten router olarak çalışabiliyor. Ayrıca cihazda IPTV özelliği var. USB üzerinden dosya paylaşımı yapabiliyorsunuz. Vesaire vesaire bu tarz özellikleri de bulunuyor. Dediğim gibi VDSL'de aslında giriş seviyesi ürünlerden bahsediyorum ben şu an. Bu ürün de giriş seviyesi bir ürün. Ürünümüz bu. Üründe farklı anlatılacak ekstra bir özellik yok. Yani VDSL hızlarda çalışıyor, ADSL hızlarda çalışıyor. Bu önemli. Yani farklı hem düşük hızlarda hem yüksek hızlarda çalışması aslında internetinizde herhangi bir değişiklik yaptığınızda bu ürünü kullanmaya devam edebileceksiniz. Bu ürünün fiyatına baktığımızda gördüğünüz gibi fiyatın 249 TL gibi bir fiyatı bulunuyor. Yani bunu internet üzerinden de siz de araştırabilirsiniz. Ortalama fiyattan bahsediyoruz burada. 249 TL, 250 TL civarında bir ürün.
Hemen altındaki ürüne bakalım. Kinetic modeli. KN2011 modeli. Buna da bakalım hemen. Evet. Yine söylediğim gibi aslında benzer özellikli ürünler oluyor bunlar. Yani aralarında çok çok farklılıklar olmayacak hiçbir zaman. Örneğin mesela cihazda 5 dBi antenler var. İşte diğer üründe de aynı şekildeydi. 4 çarpı 100 MB portları var. Diğer ürün de aynı şekilde 4 port vardı ve hepsi megabit portlardı. Yine USB 2.0 var. Diğerinde de yine USB 2.0 var. Hem ADSL hem VDSL destekliyor. Diğeri de aynı şekilde farklı bir özelliği bulunmuyor. Diğer ürünümüz bu. Yani gördüğünüz gibi yani benzer özellikte olduğu için çok detaylı anlatıma gerek yok aslında bu ürünlerde. Çünkü çok çok ekstra özellikleri bulunmuyor açıkçası. Bu ürünün de fiyatına bakalım kısaca. Evet, bu ürünün fiyatı da 300 TL bandında bir fiyatı var, satış fiyatı var. Bunu dediğim gibi birçok sitenin ortalaması gibi düşünebilirsiniz bu fiyatları. Tabii şu an yaptığımız günde bir indirim söz konusu da olabilir. Bu fiyatlar yani siz izlediğinizde belki artmış olacak. Çünkü dolar kuru sürekli değişiklik de sağlayabiliyor. Yani yükseldiğinde fiyatlar da tabii haliyle artacaktır. Bunun dışında bir de TP-Link 9970 ürünü var. Evet, 9970 ürün de görsel olarak işte gördüğünüz gibi bir ürün. Uzun süredir piyasada olan ve satılan bir ürün. Ürün teknik özelliklerine baktığımızda gördüğünüz gibi yine 4 adet port, her bir megabit port, bir tane USB 2.0 portu var. Aynı zamanda bir tane LAN WAN portu var. İşte portların bir tanesi hem LAN hem de WAN olarak kullanılabiliyor. Evet, bu cihazın antenleri 4 dBi'likmiş. Diğer ürünler aslında 5 dBi ama burada da farklı bir bilgi var. Ben hangisi doğru olduğunu şu an bilemiyorum ama yani 4 ya da 5 dBi'lik antenleri var sonuç olarak, çok çok bir farklılık yok. Üründe ekstra bir özellik bulunmuyor. Donanımsal olarak bir farklılıklar bulunmuyor. Ürün bu. Diğer ürünler de zaten benzer özellikli, dediğim gibi yine aynı ürünler diyebilirim. Bu ürünün fiyatı da 347 TL olarak görünüyor. Şimdi bir de Asus ürünü var. Asus'a bakalım. TP-Link'i de bakalım. Evet, Asus ürünü genel bakış üzerinden bir de görsele bakalım. Ürün bu arkadaşlar. Yine iki antenli VDSL artı ADSL hatlarda çalışabilen bir ürün. IPTV desteği bulunuyor. Görsel olarak da zaten gördüğünüz gibi. Özelliklere bakacak olursak eğer yine 300'lük bir ürün bu da. Diğerleri gibi aynı şekilde. Zaten dediğim gibi aynı segmentte aynı özelliklerdeki ürünleri burada karşılaştırıp bakmaya çalışıyorum. Sadece burada değişken ne olabiliyor? Ufak tefek belki özellikler olabiliyor. Genel olarak fiyattaki farklılıklar olabiliyor yani. Farklı durumlar olmayacaktır.
Evet, IPTV özelliği var. Şimdi ilk üründe de IPTV özelliği vardı. Burada yine iki anten harici anten bulunuyor, iki tane. Anten gücü belli noktalarda değişebildiği bilgisi var burada. Neye göre değiştiği de yazıyor zaten. Ama yine ortalama 4-5 dB'lik antenler kullanılıyor bu cihazda da. Yine 2.4 frekansında çalışan bir ürün. Yine 4 çarpı 10 bölü 100 yani megabit portları bulunuyor. Gibi gibi özellikleri bulunuyor bu cihazın da. Ya burada birçok şey yazıyor ama bizim için önemli olan noktalar zaten belli. Ben onları tek tek size söylüyorum. Bu ürünün fiyatı da 300 TL bandında görünüyor. Bir de üst model olarak aslında bir ürün tercih etmek istedim. Ben göstermek istedim. Ürünün modeli de V1200. Tenda marka, hemen buradan bakalım. Yazdığımızda evet çıktı. Evet, ürünün görseline bakalım. Ürün gördüğünüz gibi 4 antenli dual band bir ürün. Aslında diğer ürünlerden farklı. Ben bunu neden koydum? Bu ürün diğerlerinden çok daha yüksek performans alabileceğiniz bir ürün olduğu için ve fiyatı da aslında diğer ürünlere biraz yakın olduğu için bunu da eklemek istedim. Gördüğünüz gibi 379 TL gibi fiyatı var. Şimdi baktığımızda şöyle tanımlama kısmına gelelim. Tanımlama kısmında gördüğünüz gibi şimdi cihazda toplam yine 4 adet port bulunuyor. 3 tanesi megabit ama bir tanesi gigabit bağlantı verebiliyor. Yani hem LAN hem WAN portu olarak kullanılan port aynı zamanda gigabit bir porttur. Diğer ürünlerden farklılığı mesela burada öne çıkıyor. Bunun dışında cihaz dual band'tır. Yani hem 5 GHz hem de 2.4'te kablosuz yayın yapabilen bir ürün. Bu nedenle örneğin iki tane kablosuz ISP'niz olsun istiyorsunuz. Yine bu cihazda bu şekilde kullanabileceksiniz. İki farklı frekansta olacağı için 5 GHz'de çok daha iyi bir bağlantı alacaksınız. Cihazın kablosuz performansını bir anlamda yükseltmiş olacaksınız. Bu tarz bir özellik bulunuyor. Cihazda bandwidth kontrolü de var. Yani hız kontrolü yapabiliyorsunuz bu cihaz üzerinden. Genel bakışa gelelim. Görsel olarak da gördüğünüz gibi 4 anteni var bu arada. 4 anten olduğu için yani sinyal çıkış gücü de tabii ki diğer ürünlerden çok daha üstün olacaktır. Aynı zamanda cihazda yine IPTV özelliği bulunuyor. Bu ürünün bir de kurulumu gerçekten çok kolay. Yani ben test ettim. Bu nedenle çok kolay olduğunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, ürün gördüğünüz gibi yani diğer ürünlerden aslında daha üstün bir ürün ama fiyat anlamında çok çok farklılıkları yok.
Tekrar bakalım. Bu ürünün fiyatı da 379 TL civarında. Tabii ki şu an videoyu çektiğim tarihte bir indirim var. Bu fiyatlar artacaktır ama şöyle bir şey var. Örnek veriyorum. V300 50 lira artıyor diyelim. Diyelim ki V300'ün fiyatı 300 lira olduysa hemen altındaki ürünün fiyatı da 350 TL olacak. Hemen altındaki de 400 TL olacak gibi. Zaten belli oranda yine yükselecektir bu ürünler. Ama ortalamaya baktığınızda yine fiyatlar aslında böyle, yani en ucuzundan en yüksek fiyatına kadar hepsi zaten aynı olacaktır. Yani fiyatlar artsa da azalsa da yine bu sıralama değişmeyecektir diye düşünüyorum. Ürünler bu şekilde. Cihazların model numaraları burada yazıyor markalarıyla beraber. Fiyatları da dediğim gibi burada bulunuyor. Yine tercih size kalmış. İnternet üzerinden de isterseniz kullanıcı yorumlarını okuyabilirsiniz veya benzeri şeyleri yapabilirsiniz. Forum sitelerinden yine araştırabilirsiniz tabii ki. Ama şu an fiyat performans açısından alabileceğiniz ürünleri ben listelemek istedim size. Fiyatları da zaten 3 aşağı 5 yukarı aynı olduğu için sonuç olarak alacağınız zaman tercih yine size kalmış olacak. Bu videonun da bugün sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolar, yeni içerikler görmek istiyorsanız lütfen abone olun. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.